Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 6. haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Bu hafta arkadaşlar 6. hafta biraz erken başlayacak. Yani salı günü başlıyor. Hafta içi maçları var. Cuma günü tekrar 7. hafta başlayacak. Öncelikle geçen hafta neler yaptık? Hızlıca ondan başlayalım. Zaten zamanımız dar. Bu videoyu da hızlı bir şekilde çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Hafta içi maçları olduğundan zaten sonuçlar daha bu sabah açıklandı. Geçen hafta kurduğumuz kadro arkadaşlar 106 puan aldı. Baktığımız zaman iyi bir puan. Genel sıralamada bizi bayağı bir üste attı. Şu anda arkadaşlar genel klasmanda 1600. kadar ilerledik. Geçen hafta 4500'dü. Güzel bir ilerleme kat ettik. Takımımızda beklenen oyuncular vardı tabii puan alması. Beklediğimiz mesela Galatasaray'da Nelson'dan puan alamadık. Biraz şanssızlık oldu. Erhun zaten 1.5'luk fiyatından dolayı öyle yani kadroda biraz parası açısından yer açsın diye koyduğumuz için o kadar da sıkıntı değil Erhun'un puan alamaması. Kerem Aktürkoğlu'ndan tabii ki puanlar bekliyorduk. Olmadı. Alanyaspor'un mağlubiyeti oldu Galatasaray'ın. Kaptanımız tuttu. Tabii daha iyi olabilirdi. Batshuayi olabilirdi. Pesic olabilirdi. Ben Batshuayi'den aslında geçen hafta rotasyon bekliyordum arkadaşlar. Ama o rotasyon büyük ihtimal bu hafta olacak. Ona dikkat edin. Evet arkadaşlar hemen XG'lerimize geçelim. Ofansif XG'lerle başlayalım arkadaşlar. Bu hafta 3 tane takım var. Gerçekten bu takımlardan mutlaka oyuncu alın arkadaşlar. Yani bu takımlar arkadaşlar yakaladıkları XG'lerden fazla atıyor. Malatya, Karagümrük, Hatay. Bu 3 takım mutlaka bu hafta kadronuzda bu takımlardan oyuncular olsun. Giresun hala gol atamadı. Pozisyona giriyor fakat gol atamıyor. 4.85 XG az değil. Baktığımız zaman daha az XG'de 5 gol atanlar var. Yani Kayserispor ve Kasımpaşa arkadaşlar Giresun'dan daha az pozisyon yakalamasına rağmen 5 gol atmış. Hatay ve Trabzonspor'da arkadaşlar bu haftaya kadar oynadığı tüm haftalarda gol atmış arkadaşlar. Yani her hafta her maçta gol atmışlar. Rize'de arkadaşlar az XG yakalıyor. Az gol atıyor. Yani Rize'ye karşı da yine ofansif anlamda oyuncu, defansif anlamda oyuncu tercih edilebilir. Bir de arkadaşlar defansif XG'lere bakalım. Yani XGA'lar yine burada karşımıza çıkan önemli 3 takım var. Beşiktaş, Konya, Kayseri arkadaşlar. Mesela Kayseri bu hafta Galatasaray'la yapıyor. Ben ofansif oyuncu alma yönüne gitmeyeceğim Galatasaray'dan. Konya defans yapıyor. O yüzden Trabzonspor'dan böyle hücuma Nwakaeme'ler, Cornelius'lar, Bakasetas'lar olmayacak. Tek oyuncuyla geçeceğim. Beşiktaş'ta arkadaşlar zaten Adana Demirspor'dan kimse oyuncu almayı düşünmüyordur. Sürprizler hariç. Sürpriz tabii ki çıkabilir. Rotasyonlu kadrolar falan derken Beşiktaş belki golü yiyebilir. Ama yani istatistikler bunu göstermiyor. Bir de arkadaşlar negatif yönde takımlar var. Malatya, Adana, Antalya bu takımlara karşı mutlaka oyuncu alın arkadaşlar. Yani kalelerinde verdikleri XGA'dan daha fazla gol yiyor bunlar, bu takımlar. Rizespor'da garanti gol yiyor yani. Bunun daha da ötesi. Altay deplasmana gidecek. Mutlaka gol atacağını düşünüyorum ben Rize deplasmanında. Bir de arkadaşlar tüm maçlarda gol yiyenler var.
Adana, Antalya, Sivas, Göztepe. Bu 4 takım arkadaşlar çıktıkları tüm maçlarda gol yediler. Buna dikkat edelim. Bu takımlar yine gol yeme potansiyelleri yüksek. Bu hafta ilk defa yaptım arkadaşlar bunu. Bir tarafta savunma, yani sol tarafta gördüğünüz savunma ve sağ tarafta atak XG'leri. Son 2 haftanın bunlar, yani milli takım arası olmuştu. Milli takım arasından sonra takımlar illaki değişime uğruyor. Aslında bu değişim istatistiklerde olumlu yansıdı. Ben bunun daha genelini yaptım. Ama çok fazla burada sayısal açısından göz yormaması için buraya almadım. Bu da bizi tatmin eden bir istatistik, onu söyleyeyim. Hatayspor arkadaşlar son 2 hafta sadece 0.46 XG verdi kalelerinde. Ben bu hafta savunma olarak güveniyorum. Karagümrük'e de güveniyorum. Giresun'da arkadaşlar Fenerbahçe karşısında mutlaka sürpriz yapabilir. Yani son haftaların dikkat çeken takımlarından biri olmaya başladı. 1.30'da XG yakalamışlar maç başı arkadaşlar. Gol atacak potansiyele mutlaka ulaşıyor. Adana Demirspor biraz Çaykur Rize ile yapmanın avantajını tabi burada kullanmış. Çaykur Rize arkadaşlar hem gol yiyor hem de gol atamıyor. Yani bu hafta Altay karşısında ben pek bir gol veya hani gol yememesini beklemiyorum yani. Bunu belirteyim ve devam edelim. Kalecilere bakalım arkadaşlar. Burada maç başı kurtarışları aldım ben. Maç başı kurtarışları zaten Serkan Kırıntılı öne çıkan bir kaleci. Alanya'da gol yememeye başladı böyle zaten takımı oturtturdu iyice. Burada öne çıkan kaleci tabii ki bir numaralı kalecimiz Alanyaspor'dan Serkan Kırıntılı. İkinci kaleci Altay Bayındır. Parası yetmeyenler de arkadaşlar benim gibi Vaviano'ya yönelilebilir. Hatayspor'un kalecisi de Münir yine düşünülebilir arkadaşlar. Bunları belirteyim. Ve devam edelim arkadaşlar. Defans tercihlerini neye göre yapacağız? Defans tercihlerinde arkadaşlar tabii gol yememesi önemli ama bir de ofansif katkı vermesi daha önemli. Burada baktığımız zaman Guilherme ofansif katkı veriyor fakat ilk sırada olmasına rağmen burada önemli bir nokta var. Trabzonspor'la yapacaklar. Trabzonspor gol atan bir takım ve zor gol yiyen takımlar arasında yine. Bu yüzden arkadaşlar ben Guilherme tercihi bu hafta olmayacak ama kırmızı nokta koyduklarım, işaret koyduklarım Hatayspor'da Adekuk ve Göztepe'den Berkan Emir, bunlar bu hafta skora katkı verebilecek potansiyelde oyuncular. Juanfran arkadaşlar 7.5'luk fiyatıyla alabilirsiniz. Borja 6 milyon. Burada istatistiklerde çıkmamış. Belirtelim, Juanfran'ın 7 tane kilit pası dikkat çekiyor. Balkovic var arkadaşlar. Eğer Caner Erkin veya Balkovic ikisinden hangisi oynayacaksa ikisinden birini alacağım arkadaşlar. Bu hafta bunu belirteyim. Bir de gol atmaya yakın oyuncular var. Bunlar asisti. Kilit pastakiler. Alex Perez arkadaşlar Giresunspor'da. Djilobodji yine yakın bu hafta gol atmaya. Mustafa Eskihellaç da yine Sivasspor karşısında sürpriz bir şekilde gol bulabilir. Dediğim gibi Balkovec'i de alabilirim. Kayserispor karşısında belki Patrick Van Aanholt'a güvenilebilir. Fiyatı yüksek, pek tercih etmeyeceğim bu hafta. Atilla Szalai de Rotasyona girebilir bu hafta. Geçen haftalarda bir girmişti. Hatırlayacağınız gibi. Bu hafta da girebilir. Pek tercihlerim arasında yok. Zaten yüksek fiyatı da buna el vermiyor. Evet arkadaşlar, hemen bakalım. Bu hafta Caner Erkin'le başlayacağım arkadaşlar. Eğer ilk 11'ler açıklandığında görebileceğiz biz bunları. Caner Erkin yerine Balkovic varsa Balkovic alacağım. Devam ettiğimizde Cebrail Karayel mutlaka alacağım arkadaşlar. Ters kanadında oynayan, yani sol kanat oyuncusu Naderi var arkadaşlar. Naderi de yine tercih edilebilir. 5.25'lik bir fiyatı var. Burada tamamen size kalmış. Ama Cebrail ofansif anlamda bir tık daha önde diyebilirim Naderi'ye göre. Ve arkadaşlar Hatayspor'dan mutlaka ve mutlaka almanız gereken oyuncu Adekugbe, geçen hafta da vermiştik. Bir şey yapamadı ama bu hafta daha yüksek ihtimalle. Yedeklerde arkadaşlar Borja'yı kullanacağım. Alanyaspor'dan dediğim gibi parası yetenler arkadaşlar, yani 7.5'luk fiyata parası yetenler Borja yerine Juanfran'ı alsın. Bunu da söylüyorum. Yine alternatiflerde Salah'ı, Balkovic, Mustafa Eskihellaç ve Rıdvan da alternatifler arasında. Ben Beşiktaş'ın bu hafta gol yiyebilme potansiyeli biraz daha yüksek gördüğüm için defans ve kaleci almadım. Kadro yorgun. Kadro Cuma günü tekrar maça çıkacak. Rotasyon olabilir. Belirsiz, o yüzden defans konusunda Beşiktaş'tan biraz uzağım. Orta saha tercihlerine geçmeden arkadaşlar Twitter'da hem takip ettiğim hem de paylaştığı istatistikleri çok beğendiğim ve bugün de bana yardımcı olan XG Süper Lig arkadaşlar Twitter'da takip edebilirsiniz. Onun verdiği, onun yardımcı olduğu istatistikleri ekranda gördünüz arkadaşlar. Baktığımız zaman Guilherme dedik zaten, Kapel arkadaşlar mesela asiste dikkat çekiyor fakat oyunda forvet gözüküyor. Orta saha olsa mutlaka alacağım bu hafta. Kerem Aktürkoğlu dikkat çekiyor ama Kayseri deplasmanında ben birden fazla gol atma ihtimallerinin çok az olduğunu düşünüyorum. Kayseri kapanan bir takım. Pinares'i bu hafta ilk 11'de görürseniz alın arkadaşlar. Ghezzal burada dikkat çekiyor. Henüz asist yapamadı. Ben bu hafta asist yapmasını bekliyorum. Kaptan adaylarımdan da biri arkadaşlar. Yine bu listeyi incelersiniz. Devam ettiğimizde bir de gol beklentisi olanlar var arkadaşlar. Gol beklentisi bu oyuncunun ilk 5 haftada. Bamba çok dikkat çekiyor. Bu hafta mutlaka yine gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Haji Wright bu hafta düşünmüyorum. Batshuayi yine olabilir. Rotasyona girmezse arkadaşlar takip edin o haberleri. Ben de takip edeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Twitter'dan da takip etmeyi bu arada unutmayın arkadaşlar. Pesic geliyor bu hafta, yine kadrolarımızda olacak mutlaka. Yani Pesic golü koklayıp ve o golü bulan oyuncuların başında geliyor arkadaşlar. El Kaabi geçen hafta sürpriz olarak vermiştim. Bu hafta yine sürprizlerim arasında var. Bakasetas burada dikkat çekiyor. 2 XG, 2'ye yakın XG yakalanmış. 1.98 ve 2'de gol atmış. Yine diğer oyuncuları incelersiniz arkadaşlar. XG Süper Lig'e de tekrar teşekkür edelim. Bu istatistikleri bize sağladığı için Twitter'dan takip etmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Evet, orta saha tercihlerine geçiyoruz. Orta sahada arkadaşlar Ghezzal'la başlayacağım. Büyük ihtimal kaptan adayım. Yani ilk kaptan adayım o olacak.
Bu hafta için Bakasetas. Burada Bakasetas ve Nwakaeme arası tercih yapabilirsiniz. Pişman olacağınızı düşünmüyorum. Çünkü yani biri ya asist yapıyor, gol oluyor yani. Pek bir fark olmayacak. Münir arkadaşlar Yeni Malatya'da geçen hafta bir gol bir asist yaptı. Yani farklı bir orta saha alacağım fakat yani Adem Büyük zaten forvet, Tete forvet, sağ kanatta Mustafa Eskihellaç, defans, orta sahada tek alınabilecek alternatif Munir. Sol kanatta oynuyor arkadaşlar. Tercih edebilirsiniz. Ben ettim. Sürpriz de bekliyorum açıkçası bu hafta için. Geçen hafta da sürprizdi. Bu hafta da sürpriz yapabilir. Gözden de kaçan bir oyuncuydu aslında geçen hafta için. Karagümrük'e karşı olunca. Ve arkadaşlar Martin Rodriguez son tercihim. Martin Rodriguez ilk 11'de yoksa arkadaşlar mesela Taykano veya Pinares'i hemen kadroya alabilirsiniz arkadaşlar. Veya <clears throat> Rodriguez'in yerinde kim oynayacaksa onu alabilirsiniz arkadaşlar. Ve Karagümrük'ten Erhun'u da tercih edeceğim. Forvetlere bakalım arkadaşlar. Forvetlerde Bamba zaten dikkat çekiyordu. Pesic dikkat çekiyordu. Bunlar zaten kadronuzda olması gereken oyuncular bu hafta için. Valencia, ben Giresunspor'a karşı gol bulma ihtimalini fazla bekliyorum. Ama bu hafta da eğer sürpriz yapabilecek bir takım varsa bence Giresunspor arkadaşlar çok büyük bir sürpriz imza atabilecek bir takım. <clears throat> Fenerbahçe yorgun. Yani Avrupa dönüşü, Başakşehir mağlubiyeti, açıkçası düşünceliyim bu konuda. Burada kaptan olarak kalmış Valencia ama Ghezzal'la değiştireceğim arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yedek oyuncum arkadaşlar Hatayspor'dan ya Diouf'u ya El Kaabi alacağım. Bütçeme göre ikisinden birini tercih edeceğim arkadaşlar. Batshuayi alınabilir ama rotasyona girme ihtimali var. Yani çünkü Şampiyonlar Ligi oynadı hafta içi, hafta sonu Süper Lig maçı oynadı 90 dakika ve şimdi Salı günü bir maça çıkması bence zor. Cuma günü de daha kritik bir deplasman var. Yani sahasında bence çok da riske etmeyeceğini düşünüyorum Sergen Yalçın'ın Batshuayi'yi. Onun yerine Kenan Karaman, Larin gibi oyuncular tercih edilebilir. Evet arkadaşlar, forvetimiz bu şekilde. Kaptan adaylarına geçelim. Benim bir numaralı kaptan adayım Ghezzal arkadaşlar bu hafta için. İkinci Valencia. Fenerbahçe biraz daha formda olsaydı aynı Beşiktaş gibi mesela Valencia burada öne çıkabilirdi. Ama yine tercih size kalmış. Diouf'la El Kaabi de arkadaşlar yine sürpriz tercihlerimden, bunu belirteyim. Kaptan adayı olabilir. Son olarak arkadaşlar futbol kahinine bakalım. Futbol kahininde de geçen hafta 10'da 7 yaptım arkadaşlar. Herkes hemen aynı maçı yapmıştır. Çünkü beklenenleri yapmıştık. Bu hafta birkaç sürprizim var. Altay maçında Altay tarafındayım arkadaşlar. Altay bence açık ara önde. Karagümrük maçında Karagümrük. Beşiktaş maçında Beşiktaş tarafındayım. Yeni Malatyaspor tarafında burada Yeni Malatya'dan tarafındayım. Yeni Malatya bence bu maçı bir şekilde alır arkadaşlar. Hatta gol yememe ihtimalleri bile var ama Sivas bir şekilde atıyor yine. Başakşehir sürprizini bekliyorum. Çünkü son iki hafta istatistikleri Bana Başakşehir bu maçı bir şekilde alır dedirttirdi. Hatay Gaziantep maçında Hatay'dan tarafayım. Galatasaray tarafındayım. Trabzonspor yine. Bunlar zaten açık ara olanlar. Alanyaspor tarafındayım tabii ki. Ve Fenerbahçe tarafındayım. Sürpriz yapmak isteyenler arkadaşlar Giresun'u tercih edebilir. Evet arkadaşlar, bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Video ile ilgili olumlu olumsuz yine eleştirilerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Yine öneri ve tavsiyelerinizi mutlaka bekliyorum. Burada tabii ki bu hafta ile ilgili, bu hafta zaten böyle hızlıca oldu. O yüzden yine gözden kaçanlar varsa yine yorumlar yazabilirsiniz arkadaşlar. Katkılarınızı mutlaka bekliyorum. Twitter'dan da arkadaşlar takip ederseniz oradan da sürekli etkileşim halinde oluyoruz. Oradan eksikleri yazıyorum. Bazen kadro değişiklik yaptığım zaman oradan yazıyorum. Daha çabuk oluyor bu tür şeyler. Sizlere ulaşabiliyor. O yüzden mutlaka Twitter hesabını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki hafta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.